Selamünaleyküm gençler, ben Akif. Bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Online kafa topunda Predator adlı maske ile maç yapacağız. 25 milyon değeri vardı tam olarak. Şu anda gençler Mayva adlı hesaptayız. Adem Bekir'in hesabı bu da. Adem çar sıçıyor herhalde diyorum ve hemen şuradan Fantastiğe giriyorum. Girmiyor lan. Şurada oyna, boşver, hesap benim değil. Anan her neyse, burada devam edelim. Rakibimiz bulundu. Bol şans diyelim ve büyük ihtimalle yenileceğim. Adem SS alacak adam, kusura bakma diyorum. Oha, özel güçlere gel. Ne güzel. Şimdi bu ne? Gençler, adam bağlantı kesti lan. Tamam, devam et. Ya, offline falan mı atsak? <laughs> Hadi rakip bul bana. Bekle, bu rakibi bulsun, geliyorum. Evet gençler, iki yeni maskeyle maç yapacağız. Biri Predator, biri Kara Panter midir nedir? Onunla maç yapacağız. Şu an çok güzel, çok güzel bir denkleşme. Büyük bir ihtimalle yenileceğim ve hem iki maske de yeni, iki maskenin de heyecanı var. Şu anda Predator'la maç yapıyoruz. Oğlum ne oluyor lan? Ha. Vur lan lan. Ne yap? <laughs> Gol attım. <laughs> Şu anda dışarıdayım, tuhaf tuhaf sesler gelebilir. La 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 la. Hayır. Hayır hayır. La. Abi şu maçı kazanalım, benim MS de arada coşuyor. Her yer. Tamam, sorun yok. Abi ben ana ne salak salak gol yiyorsun lan sen. Az konuşmayayım ya paralar. Oh ne güzel, arabanın da kapısını örttü. Mis gibi. Şimdi gençler heyecanlı bir maç geçiriyoruz ve bir gol daha atıyoruz. Çok güzel bir şekilde. Evet, şu anda alttan falan filan adam oradan buradan sokmaya çalışıyor. Predator'a karşı Predator'la maç yapıyor. Ay dur lan. Ha, Kara Panter'e ana anamı. Yok yok. Ya içimden geçiyor ama. Gençler gördüğünüz ben ne alttan üfleme, üstten üflerim. Evet gençler, bir gol daha attık. Kusura bakmayın, cidden kusura bakmayın, dışarıdayım. Evde video çekecek vakitim yoktu. Direkt burada vakit buldum ve Adem'den çara aldım, direkt çekiyorum. Oo. Şu anda şöyle bir bakalım, girdi mi girmedi. Lan lan elime sivrisinek konuyor. Git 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 hoş. Ya elime vurma.
Tamam gençler. Şu an güzel güzel 27 saniye boyunca gol yemem herhalde. Ya güzel. Lan. Mesaj coşuyordur. Bağlantı kayıyor arada. Hop şöyle sektirdik. Ay sektirdik, hoplattık moplattık. Tamam gençler, çok güzel bir şekilde maçımızı kazandık artık. 16 saniyede 4 gol yiyemeyiz. En fazla hani adam bir şey yapar, berabere falan kalırız diyecektim ki durum 7-3 yapıyoruz. Çok güzel, çok güzel bir maç daha geçirdik. Evet. Şöyle anan <laughs> her neyse şöyle. Şimdi adam adam bağlantı kesip geri gelecek şimdi. Maç bitsin, geliyorum. Gençler görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bye bye.